Lim on numaradan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün beni şu anda farklı bir yerde görüyorsunuz ve arkamda mavi bir perde görüyorsunuz. Bu arada şu yanları da görüyorsunuz. Şu anda size anlatmak istediğim şu. Şu anda yeni bir stüdyoya geçtim. Stüdyo dediğim balkon. Evin cam balkonu vardı. O cam balkonu kullanıyorum. Şuradan anlarsınız zaten. Bu arada bu yanlar gözükmeyecek hiçbir şekilde. Buraları maskelemeyle ben montajını yaparken maskelemeyle yanları sileceğim. O yüzden sıkıntı etmeyin. Bugünkü videomuzun konusunu siz de anlamış olduğunuz gibi bu stüdyoyu size göstereceğim. Bir de bu stüdyoya bir limonu alıştırmam gerekiyor. Çünkü bakın her taraf cam balkon. Şuradan şöylece burası buraya kadar cam balkon. Ve buna limon çıkardığımda, çünkü eğitim videolarını falan hepsini burada çekeceğim. Burada çekeceğim için de limon camlara çarparak kendine zarar verebilir ya da ölebilir. O yüzden camları limona tanıtmamız, camları limona bir öğretmemiz gerekiyor. Ve bu sebeple de ya perde asacağım ki her şekilde cama alıştıracağım, perde olsun olmasın, ya da karton gibi şeylerle falan kapatabilirim. Bu arada sesim yankı yapıyorsa kusura bakmayın, çünkü burası tamamen bomboş olduğu için yankı yapması çok normal. Tabi bunu nasıl engelleyeceğim hakkında hiçbir fikrim yok. İnternetten araştırarak bulmaya çalışacağım. Şu an limon yanımda yok. Çünkü yanıma almak istemedim. Onunla bir de uğraşamam. Şimdi getireceğim limonu ama şu şekilde tasmasıyla getireceğim. Tasmasıyla getirmemin sebebi, ben mesela bu camı gösterirken bu camı bir kere dokunduracağım cam olduğunu anlasın diye. Bu cama dokundurduğumda uçup diğer cama çarpabilir. O yüzden bunu engellemek için tasmasıyla getiriyorum ve camları gösteriyorum. Ama ondan önce kısa bir şekilde telefonla çekeceğim. Her yeri size göstermeye çalışacağım. Ve bu arada arkadaşlar onları göstermeden önce şu arka planı görüyorsunuz. Ben burayı mavi perde astım. Çünkü burayı grey screen yapıp, yani blue screen oluyor da olsun. Fark etmez, arka planı değiştireceğim. Yani buraya mesela bir tasarım yapabiliriz. Ya da böyle güzel bir fotoğraf koyabiliriz. Belki video koyarız, arka plan videosu. Bu şekilde aklınıza gelen fikirler ya da istediğiniz bir yer varsa bunları bana söylemeyi unutmayın. Yani mesela böyle son abone olan kişileri ya da beni Instagram'dan takip eden kişileri, yani şurada gördüğünüz Instagram'dan takip eden kişileri buraya sağ üst köşeye, sol üst köşeye bir yere yazabiliriz. İsterseniz takip edebilirsiniz. Ve yine açıklamada Discord sunucum var. Onu da katılmayı unutmayın. Neyse bunları geçelim artık. Arka plan önerileriniz, istekleriniz varsa bunları bana Discord sunucumdan, bakın açıklamada Discord sunucusu var. Oradan yazmayı veya fotoğrafını göndermeyi unutmayın. Şimdi ben önce şurayı hemen göstereyim kısa bir şekilde. Ondan sonra da limonu getirelim.
Aha Tony, bir dakika. Tony Reis'i görüyorsunuz mu ya? Tony Reis.
Arkadaşlar limonu aldım geldim ama salmıyorum. Dediğim gibi uçup camlara çarpabilir. Ben bunun tasmasını takayım. Risk almayalım hiç, camlara çarpmasın. Siz de hatta görün tasmayı, zaten bileziğini buraya takmıştık. Tasmasını da şimdi getireceğim. Tasmanın videosuna buradan bakın. Evet, sağ üst köşeden, yani size göre sağ, bana göre sol. Buradan ulaşabilirsiniz. O kartı tıklarsanız tasmanın da nasıl yapıldığına ve nasıl takıldığına ulaşabilirsiniz. Şimdi sizle beraber tasmasını takıp şu camlara bir gösterelim ona. Bunun cam ola bu cam diye anlatalım. Arkadaşlar şimdi ayağına takacağız tasmayı. Bileziğine takacağız yani ayağındaki. Onu hemen taktım. Evet, bu kadar basit bir şeydi. Bakın gördüğünüz gibi değil mi? Takılı değildi. Tık diye taktım. Göz tasmasından özellikle çok daha kolay takılıyor ve çıkarıyor. Hayvan da gerçekten çok rahat ediyor. Gördüğünüz gibi ama bir süre sonra alışacak. Şu an oynuyor. Yani ben daha önce eşini almadan, eşi gelmeden önce taktığımda bu şekilde sorun etmiyordu. Alışmıştı kullanma kullana. Ama şu anda oynuyor. Bu da bir süre sonra taka taka kullana kullana geçecek. Yani sıkıntı etmeyin, rahatsız ediyor ama sonra bir süre sonra artık bakın bileziği de öyleydi. Bileziği de taktıktan sonra kullana kullana ayağında dura dura bileziği de artık kabullendik. Bir şey olmuyor diye oynamayı bıraktı. Ama tasmaya da alışacak. O yüzden sıkıntı etmeyin. Bakın gördüğünüz gibi bir rahatsızlığı yok ama oynadığında tasmayı ayağına, ağzına getirdiğinde bu sefer ayağının önüne geliyor. Ayağına dolanıyor tasma. O oynamayı bıraktığında geçecek zaten. Bakın şu an oynamıyor. Gayet rahat durabiliyor. Bakın parmaktan parmağa geçip gayet rahat yürüyebiliyor. Yürürken bazen tasma öne gelirse takılabiliyor ama sıkıntı yapmıyor. Yani yürümesine bir engeli yok, uçmasına bir engeli yok. Merak etmeyin, gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Neyse, yine boş verin ya, ben anlatmayacağım size. Yine şuradan izleyin. Yani şuradan değil, açıklamayı inin. O kartı bir kere koyduk. Ne oldu kızım, ne yapıyorsun? Manyak mısın lan? Kafayı mı yedin ya? Kafayı mı yedin kızım? Attı kendini manyak psikopat. Neyse artık şu camı ben bir göstereyim limonu. Mesela bakın gördüğünüz gibi yanıma geldi çünkü korkuyor. Camdan korkuyor. Tamam. Dokun bakayım camı. Aa, sakin sakin. Tam tutarak yapacağım çünkü cam olduğunu bir anlasın. Çarpmasın gidip. Yakından tuttuğumda zaten hızlanamaz. Hızlanamayacağı için de çarpsa bile canı yanmaz. Zarar gelmez. Ama dur. Bak kızım, burası ne? Cam. Anladın mı? E, bu arada bütün camlara yapmam gerekiyor bunları. Yani bütün tek tek hepsine yapacağız mecburen. Oradan korkuyor, gitmek istemiyor. Aslında bu iyi. Ama şu an birazcık dokunsun oraya, bir görsün. Orası cam olduğunu anlasın. Yani çünkü camlar yeni temizlendi. Ben bile yani şu aralardaki o lastikler olmasa şu an bilmesem cama çat diye çarpabilirim. Ben şunu da denemek istiyorum. Tasmayla acaba ayağında tasma varken Limon öğrettiğim şeyleri yapabilir mi? Tasmayı düşürdüm elimden.
Limon öğrettiğim şeyleri ayağında tasma varken yapabilir mi? Beni dikkate alır mı? Yani yapabiliyordu ama şu an yapar mı bilmiyorum. Hem tasma yeni hem hareketleri eskisi kadar iyi bilmiyor. Aslında biliyor ya, biliyor. Uydurmayalım şimdi boşu boşuna. Yok hala alışmadı alışmadı diye saçmalamayayım. Alıştı, tekrardan ısırması falan gördüğünüz gibi kalmadı. Bu ısırma değildi bu arada. Sadece oynadı elimle. Isırması falan kalmadı. Bazen böyle sinir olup ısırabiliyor. Ama o eskisi kadar olmasa da normal. Yani bu normal bir durum. O yüzden artık limonla eski halimize yüzde seksen falan doksan döndük. Ben aslında bu videoyu dışarıda yapacaktım. Hava da sıcaktı, yirmi iki derece. Ama şiddetli rüzgar yüzünden dışarı çıkamadım. Dışarıda çünkü farklı planlarım var. Aklıma gelen şeyler var ama işte havaların ısınması gerekiyor. Çünkü en son havalar soğukken çıkardığımda ne oldu? Limon hasta oldu. Bakın şuradan hasta olduğunun videolarına ulaşabilirsiniz. Ondan sonra iyice bakın bak iki tane hastalık oldu. Önce üşüttü, ondan sonra astım oldu. Sonra da kuruma bir de üstüne eklendi. Çok şükür kurtuldu. Onun neden hasta olduğunu da şuradan racon limondan görebilirsiniz. Orada bahçeye çıkardım sonunda. Aslında camları gösterdim şu an. Yani çok fazla şey yapmaya gerek yok. Sizi de sıkmak istemiyorum. Çok da fazla uzatmaya gerek yok videoyu. Ve bu arada arkadaşlar hala kanala abone değilseniz abone olmayı ve aşağıdan bakın bildirim zili var. Bakın nerede? Şu aşağı iniyorsunuz, kaydırıyorsunuz. Abone olduktan sonra bildirim zilini tümünü açık hale getirirseniz bazen böyle canlı yayınlar yapıyorum. Onlara da katılabilirsiniz. Ve arkadaşlar abone olan kişilere sesleniyorum. Videoları izliyorsunuz tamam ama like atmayı genel olarak unutuyorsunuz. Onu atarsanız bana destek olmuş olursunuz. Ve şöyle düşünelim. Bunu bir sinema olarak düşünün. Sinemayı izlemek için ne yaparsınız? Para ödersiniz değil mi? Burada para yok. Sadece aşağıdan like atabilirsiniz. O bizim için yeterli olacaktır. Bana destek vermiş olursunuz. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. İnşallah havalar daha ısındığında limonu da dışarı çıkarma fırsatım olur. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı ve bana destek olmak için kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Arka plan önerilerinizi bekliyorum. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.